Herkese merhaba ve yeniden hoş geldiniz. Bugün sizler ile bazı küçük sırlar hakkında konuşmak istiyorum. Daha doğrusu küçük rutinler hakkında. Kilo verme hedefinize ulaşmak için sadece diyet yapmak veya egzersiz yapmak ne yazık ki yeterli değildir. Asıl önemli olan günlük rutinlerimizi şekillendirecek sağlıklı bir yaşama adım atmak ve bunları günlük rutinlerimiz haline dönüştürebilmektir. Peki nedir bu rutinler diye düşünüyorsanız bu video sizin için. Hadi o zaman videoya başlayalım. Her sabah uyandığınızda o günü nasıl başlattığınız gerçekten çok önemlidir. Sabahları ilk yapmanız gereken şey vücudumuzu uyandırmak için bir bardak su içmek. Bir bardak su içerek güne başlamak metabolizmamızı hızlandırır ve toksinlerin atılmasına yardımcı olduğu gibi gün boyu enerjimizi de emin olun koruyacaktır. Diğer bir ikinci adımımız ise sabah rutinimizde yoga ya da meditasyon yapmak. Eğer ki gününüzde yoga veya meditasyon yaparak başlar iseniz bu durum sizin hem zihinsel hem de fiziksel anlamda güne hazır hale gelmenize yardımcı olur. Çünkü özüne bakıldığı zaman bu tarz pratikler stresi azaltır, odaklanmanızı arttırır ve gün boyunca daha sakin ve dengeli hissetmenize yardımcı olur. Diğer bir önemli adımımız ise sabah rutinimizde kahvaltı. Kahvaltınızı sağlıklı ve besleyici şekilde yapmak gerçekten çok önemlidir. Tam tahıllı ve proteinli bir kahvaltı tabağı ile güne başladığınız zaman hem metabolizmanız çok hızlı bir şekilde çalışacak hem de gün boyunca enerjik hissedeceksinizdir. Sabah rutinimizdeki bir diğer adım ise sabahları hem gününüzü planlamak hem de hedeflerinizi belirlemek için sadece birkaç dakika ayırmanız gerçekten çok önemli. Günlük yapılacaklar listesi oluşturup ve gün içindeki önceliklerinizi belirler ve gününüzü bu şekilde verimli bir hale getirirseniz gün boyunca motivasyonunuzu en yüksek seviyede koruyacaksınızdır. Sabahları yapabileceğimiz diğer bir şey ve gerçekten önemli olan ise sabah yürüyüşleri. Sabah yürüyüşü yapmak veya bahçede biraz zaman geçirmek gününüzü enerjik bir şekilde devam edebilmenize yardımcı olacaktır. Doğayla temas zihinsel sağlığınızı desteklediği gibi gün boyunca daha pozitif bir ruh hali içerisinde olacaksınız. Bana şu soruyu yöneltebilirsiniz. Bunları anlatıyorsun ama bu durumun kilo vermek ile ne bağlantısı var? Nasıl ilgili olabilir? Aslında kilo verme olayı tamamen motivasyon olayıdır. Yani kendi enerjimizi koruyabilmemiz ve hedeflerimizden şaşmamamızdır. Emin olun ki gününüze enerjik bir şekilde başlarsanız gününüz o şekilde devam edebilecektir. Kilo vermek ve bu düşünceler insan zihninde o kadar stres arttırıyor ki en ufak hayatımızdaki olumsuz bir durum bile sizin hedefinizden vazgeçmenize neden olacaktır. Bu yüzden güzel bir sabah rutiniyle başlarsanız hem ruhsal hem de fiziksel anlamda kendinizi desteklerseniz emin olun ki kilo verme hedefiniz için de motivasyonunuzu koruyacaksınız ve ben bu diyeti bırakmıyorum diyeceksinizdir.
Aktif ara zamanlar rutini. Gün içerisinde oturularak geçirilen veya az hareketli zamanlarınızı değerlendirmek için küçük adımlar atabilirsiniz. Örneğin ofis çalışanları her bir saat başında kendilerine böyle kısa molalar verip bir dakika bile olsa küçük adımlar atmayı deneyebilir ofis içerisinde. Veya iş yerine giderken, iş yerinden ayrılırken asansör yerine merdivenleri kullanabilirler. Yine aynı şekilde evimize dönerken, evimizden çıkarken merdivenleri kullanabiliriz. Öğle yemeği veya molalar sırasında biraz hareket etmek hepimiz için çok iyi olacaktır. Örneğin öğle yemeğinden sonra kısa bir yürüyüş yapabilirsiniz. Açık havada yapabileceğiniz bu kısa yürüyüşler bile sizin için çok faydalı olacaktır. Örneğin öğlen yemeğini yediniz ve kalan sürede sadece sosyal medyada geçiriyorsunuz. Belki de bu durum sizi ruhsal anlamda daha kötü etkiliyordur ama farkında değilsinizdir. Bunun yerine biraz yürüyüş yapmak bence sizi motive edecektir. Yürüyüşler genel olarak bakıldığında enerjinizi arttırır, stresinizi azaltır ve günün geri kalan zamanını daha verimli geçirmenize yardımcı olur. Veya başka bir örnek olarak günlük işlerinizi yaparken sürekli araç kullanan bir bireyseniz, aracınızı park ettiğiniz her zamanki yerden biraz daha uzak bir yere park edebilir ve bu kalan mesafeyi yine yürüyerek değerlendirebilirsiniz. Bu tarz ekstra hareket sağlayan, günlük aktivitemizi de arttıran işler emin olun ki sizin diyet yolunuzda çok yardımcı olacak küçük rutinlerden birisidir. Öğünlerinizde dengeli ve besleyici yiyecekler tercih etmek sağlıklı kilo vermenin temelidir. Bol miktarda sebze ve protein içeren bir öğlen yemeği tercih etmek bile tokluk hissinizi arttırıp atıştırmalıklardan kaçınmanızı sağlayacaktır. Ayrıca akşam yemeğinde dengeli bir tabak hazırlayıp ve yemeğinizi yavaş yavaş yer iseniz daha az yemek yemenize ve daha sağlıklı bir şekilde kilo vermenize yardımcı olacaktır. Gün içerisinde dengeli ve besleyici öğünler tüketmek, vücudunuzun ihtiyaç duyduğu besin maddelerini almanın ve enerji seviyesinin korunmasının anahtarıdır. Peki günlük rutinimizde bu dengeli tabakları nasıl yapabiliriz? Size birkaç tane örnek vermek istiyorum. Öğle ve akşam yemeğinizin yanında her zaman renkli salatalar tüketmeye çalışın. Karışık yeşillikler, domates, salatalık, havuç, biber, lahana gibi sebzeleri kullanarak vitamin ve mineral alımınızı da arttırmış olursunuz. Eğer salatayı tek öğün olarak tüketmek istiyorsanız o zaman salatamıza biraz da protein eklememiz gerekiyor. Mesela tavuk göğsü dilimleri ya da haşlanmış yumurta veya peynir.
ekleyerek hem de tek öğün şekilde tüketebileceğiniz salatalar yapabilirsiniz. Kahvaltıda protein içeriği yüksek bir seçenek tercih ederek güne daha enerjik başlayabilirsiniz. Yumurta, yoğurt, yulaf, fındık ezmesi gibi protein kaynaklarınızı mutlaka kahvaltıya eklemeye çalışın. Ve bunun yanında meyve ve sebzeler ile çeşitlendirilmiş renkli bir kahvaltı tabağı. Emin olun bütün ihtiyacınız bu olacaktır. Bu şekilde bütün besin ögelerini eşit miktarda aldığınız gibi oldukça besleyici bir kahvaltıya sahip olacaksınız. Akşam yemeklerinde ise ızgara veya buharda pişirilmiş tavuk veya balık gibi ürünleri tercih ederseniz bu sizin için doğru bir tercih olacak. Yanında ise buharda pişirilmiş sebzeler veya biraz garnitür ile tüketildiği zaman dengeli bir akşam yemeğine sahip olabilirsiniz. Daha çok örnek vermek gerekirse ara öğün olarak veya ana öğünlerinizde fırında ya da tencerede, tavada yapabileceğiniz sebzeleri her zaman tercih edebilirsiniz. Brokoli, havuç, kabak, patlıcan gibi sebzeleri biraz baharatlandırıp zeytinyağıyla pişirdiğiniz zaman sizin için gerçekten güzel bir öğün olacaktır. Peki bu tabağı dengelemek için yanına protein kaynağı eklememiz gerektiği düşünebilirsiniz. Bunun için ise içerisine nohut, mercimek veya soya fasulyesi gibi baklagillerden ekleyerek hem de protein kaynağınızı arttırmış olursunuz. Ara öğünlerinizde genellikle yoğurt ve meyve tüketebilirsiniz. Ve daha da bu tokluk hissini arttırmak istiyorsanız içerisine işte keten tohumu ekleyebilirsiniz. Ya da zaten sıkı bir egzersiz yapan biriyseniz protein tozunu ekleyerek smoothie tarzında içecekler hazırlayıp bunun ile güzel bir ara öğün kendinize hazırlayabilirsiniz. Yeşil yapraklı sebzeleri kullanıp hem de chia tohumunu kullanarak da smoothie hazırlayabilirsiniz. Emin olun bu tarz smoothie'ler gerçekten çok doyurucu olacaktır. Her öğünde kararlı porsiyonlar tüketmeye özen gösterin. Porsiyonları kontrol altında tutmak gereksiz kalori alımını önlediği gibi kilo kontrolüne de yardımcı olur. Yemeğinizi yavaşça yiyin, tokluk hissinizi daha iyi algılamaya çalışın ve elinizden geldikçe fazla yemek yeme riskinizi azaltın. Bu önerileri günlük rutinize entegre ettiğiniz zaman dengeli ve besleyici öğünlerle beslenmeye devam edebilirsiniz. Unutmayın ki dengeli beslenme alışkanlıkları sağlığınızı korumanın ve kilo kontrolü sağlamanın en önemli yoludur. Burada dikkat etmeniz gereken her öğünde çeşitli besin gruplarından alım yaparak vücudunuzun ihtiyaç duyduğu tüm besin maddelerini karşıladığından emin olmalıyız. Haftada düzenli olarak egzersiz yapmak kilo verme sürecinde önemli bir rol oynar. Egzersiz yapmak sadece kilo vermekle kalmaz, stresi azaltır, enerji seviyenizi arttırır ve ruh halinizi iyileştirir. Egzersiz rutininize çeşitlilik katmak için yoga, yürüyüş, koşu veya dans gibi farklı aktiviteleri ekleyebilirsiniz. Unutmayın ki egzersiz yaparken keyif almak ve bedeninizi dinlemek gerçekten çok önemli. İşte günlük rutininize egzersizi dahil etmek için Size verebileceğim küçük öneriler. Haftada 3-4 kez kardiyo yaparak kalori yakımını arttırabilirsiniz. Peki nedir bu kardiyo egzersizleri? Koşu, yürüyüş, yüzme, bisiklet kullanma. Bunlar kardiyo egzersizlerine örnek verebilirim. Buradaki önemli olan kardiyo egzersizlerin 30 dakika ve 1 saat arasında yapmış olmanız. Buna dikkat ederseniz emin olun ki yağ yakımına çok faydası olacaktır. Haftada 2 veya 3 kez de direnç antrenmanları yaparak kas kütlenizi arttırabilirsiniz. Peki bu direnç egzersizleri nedir diye sorarsanız, mesela kendi bedeninizin ağırlığı ile yapabileceğiniz egzersizler olabilir. Dumbbell'lar kullanarak yapabileceğiniz egzersizler olabilir. Ya da direnç bantları, bu pilates bantları ya da pilates lastikleri olarak adlandıran bantlar ile yapabileceğiniz egzersizler bunlara örnek olarak verilebilir. Direnç antrenmanlarında farklı kas gruplarını hedefleyen egzersizlerden bir program oluşturabilirsiniz. Ve bu şekilde vücudunuz daha çok güçlenecektir. Egzersiz rutinimize ekleyebileceğimiz diğer bir antrenman çeşidi ise esneklik ve denge egzersizleri. Bunlar kaslarımızın esnekliğini arttırır, vücut pozisyonunu düzeltir ve sakatlanma riskimizi azaltır. Esneklik ve denge egzersizleri içerisinde yer alan yoga veya pilates, bunlardan birisini yaparak vücudumuzu esnek ve dengeli tutabiliriz. Daha önceki videolarda söylediğim gibi egzersiz rutinimizi çeşitlendirmek gerçekten çok önemli. Mesela bu esneklik egzersizlerinde haftada birkaç gün yapabilirsek emin olun bize daha çok faydalı olacaktır. Egzersizlerin yanında hayatımızda diğer bir önemli olan şey ise aktif bir yaşam tarzı. Gün içinde her fırsatta daha fazla aktif olmaya özen göstermeliyiz. Oturarak geçen zamanı en aza indirmeye çalışarak hareketli bir yaşam tarzı benimseyip günlük fiziksel aktivite miktarımızı arttırmaya çalışmalıyız. Eğer ki egzersizlerimizi bir gruba dahil olarak yaparsak, tabii bu grup ille bir spor salonuna gitmek değil. Kendi arkadaş çevrenizle bile oluşturabileceğiniz küçük gruplar sizin motivasyonunuzu korumanıza yardımcı olacaktır. Egzersiz rutinimizi gözden geçirirken ne tarz egzersiz yaptığımızı ve bunların bizim vücudumuza ne kadar etkili olduğunu kendimizi ilk olarak gözlemlemeye çalışalım. Ve motivasyonumuzu her zaman yüksek tutmak için sevdiğimiz egzersizler ve bizim vücudumuza daha iyi gelen egzersizler ve keyif alarak yapabildiğimiz egzersizleri günlük olarak rutinimizin bir parçası haline getirmeye çalışalım. Günün sonunda vücudumuzun ve zihnimizin dinlenip yenilenmesi için bir akşam rutini oluşturmamız gerçekten çok önemli. Doğru uygulanan bir akşam rutini uyku kalitenizi arttırır, stresi azaltır ve enerjinizi yeniden kazanmanıza neden olur. İyi bir akşam rutini ve kaliteli bir uyku için size vermek istediğim bazı küçük öneriler var. İlk olarak ekran zamanını sınırlamamız gerekiyor. Akşam saatlerinde Telefon, tablet veya bilgisayar ekranlarından kendimizi uzak tutmaya çalışmalıyız. Mavi ışık uyku hormonu olan melatoninin salgılanmasını engelleyebilir ve bu durum sonucunda uykusuzluk problemleri ortaya çıkar. Uykuya geçmeden önce en az bir saat öncesinde ekran ile olan ilişkimizi tamamen kesmeliyiz aslında. Ama ne yazık ki günümüzde hepimiz telefonlar ile uyuyor ve telefonlar ile uyanıyoruz ve sürekli ekrana bakıyoruz. Ve bu şekilde de aslında zihnimiz hiçbir zaman iyi bir anlamda dinlenemiyor. İyi anlamda dinlenemeyen vücut ve zihnimiz de kolay bir şekilde stres altına girebiliyor. Bu yüzden kendinize bir akşam rutini oluştururken uyumadan önce en az bir saat öncesine, bunu yapabiliyorsanız 2-3 saat gerçekten daha iyi olur. Ekranla olan ilişkinizi kesin. Akşam saatlerinde rahatlatıcı aktiviteler yaparak da stres seviyenizi azaltabilirsiniz. Bunlar arasında kitap okuma, meditasyon yapma veya yoga yapma veya hafif bir yürüyüşe çıkma gibi aktiviteler olabilir. Bu aktiviteler sizin zihninizi sakinleştirip bedeninizin gevşemesine ve uykuya hazır bir duruma gelmenize yardımcı olacaktır. Sıcak bir banyo yapmak veya duş almak vücudunuzu rahatlatıp kas gerginliğinizi azaltır ve uykuya geçişi kolaylaştırır. Banyo suyunuza veya yastık kılıfınıza birkaç damla lavanta yağı damlatırsanız bu durum sizi daha da rahatlatacak. En büyük sorunlarımızdan birisi de gece atıştırmalıkları. Siz de yatmadan önce bir şeyler yemek istiyorsanız hafif ve besleyici bir atıştırmalık tercih edebilirsiniz. Protein ve kompleks karbonhidrat içeren bir atıştırmalık kan şekerinizin sabit kalmasını sağlar ve gece boyunca tok kalmanıza yardımcı olur. Peki nasıl bir atıştırmalık olabilir bu diye sorarsanız, örneğin bir avuç badem veya fındık olabilir ya da bir dilim tahıllı ekmek üzerine peynir olabilir veya bir muz tercih edebilirsiniz. Yatmadan önce ben mutlaka bir şey yemeliyim diyen insanlardan iseniz bunu dediğim gibi sağlıklı atıştırmalıklardan yana kullanıp akşam rutininize dahil edebilirsiniz. Ama bu yeme öğününü hemen yatağa girmeden önce yapmamalısınız. Mesela 1-2 saat öncesinden yiyebilirsiniz ve biraz da olsun mideniz rahatladıktan sonra yatağa girerseniz bu sizin daha iyi bir şekilde uyumanıza yardımcı olacaktır. Uyku ortamımızı rahat ve düzenli bir şekilde ayarlamamız da gerçekten çok önemli. Odamız karanlık ve sessiz olabilir. Mesela oda sıcaklığımızı uygun bir seviyede tutmalıyız. Kendinize uygun bir yastık seçimi, bu da çok önemli. Yastık kılıfı ve yorgan kılıfınızın temiz olmasına özen gösterin. Çünkü temiz bir koku ile beraber uyumak emin olun sizin mutluluğunuzu o kadar arttıracaktır ki mutlu uyumak bile emin olun uyku kalitesiyle çok bağlantılı bir şeydir. Uyurken sessiz bir ortam yaratılmasının önemli olduğundan bahsetmiştim. Ama uyumaya geçmeden önce kendinizi dinlendirmek amacıyla meditasyon müzikleri ya da doğal sesleri dinleyebilirsiniz. Mesela yağmur sesi ya da ormandaki kuş sesleri. Bu tarz doğal sesleri dinleyerek de kendinizi uykuya hazırlarsanız emin olun uyku düzeniniz oldukça kaliteli olacaktır. Aslında birçoğumuzun bir şey yapmama isteği ya da Kolayca bir şeylerden vazgeçme isteği ya da kendini sürekli yorgun hissetme durumu. Bunların hepsi aslında kaliteli uykuyla önemli olduğu gibi düzenli bir uyku saatine sahip olmamamız ile de ilgili. Mesela gece çok geç bir vakitte uyuyorsunuz ve sabah yapmanız gereken planlarınız var ve bunun için normal bir saatte örneğin uyanmanız gerekiyor. Ama geç bir vakitte uyuduğunuz için sabah o saatte ne yazık ki uyanmak istemiyorsunuz ve zaten vücudunuz ve bedeniniz oldukça yorgun. Peki bu durumda ne oluyor? Sen uyumaya devam ediyorsun ve planlarını ertelemek zorunda kalıyorsun ve bunların hepsi de sana geri dönüş şekli kendini mutsuz hissetmen ve olumsuz duygulara sahip olman. Ve bu şekilde de ne yazık ki diyet motivasyonumuzu kolay bir şekilde kaybediyoruz. Bu yüzden düzenli bir uyku saatine sahip olmamız çok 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 önemli. Normal bir saatte uyuyup sabah istediğimiz saatte uyanabiliyorsak, örneğin sabahları siz yürümek istiyorsunuz ya da egzersizinizi sabah bitirmek istiyorsunuz ki günün diğer saatlerini kendinize göre daha iyi ayarlayabileceksiniz. Ve bu yüzden belli bir saatte uyanmanız gerekiyor. O saatte uyanıyorsunuz ama vücudunuz o kadar yorgun hissediyor ki. Yani siz bunu bir gün yapsanız, iki gün yapsanız, üçüncü gün ne yazık ki bu vücut yorgunluğunuz ile egzersiz yapmaktan vazgeçeceksiniz. Ve kendinizi mutsuz hissedeceksiniz. Kilo verme hedefinizden de vazgeçeceksiniz. Aslında her şey birbirleriyle o kadar bağlantılı ki. Ya da hafta boyunca çalışıyorsunuz ve bu yüzden hafta sonunuzu uyuyarak, dinlenerek geçirmek istiyorsunuz. Evet, bu oldukça hak edilen bir durum. Sizi anlıyorum. Ama ne yazık ki bu da bizim uyku düzenimizi etkileyen bir şey. Her zaman aynı saatte uyumaya çalışıp aynı saatte kalkmaya çalışmalıyız. Sonuç olarak baktığımda kilo vermenin sırrı günlük rutinlerimizi sağlıklı yaşam tarzına entegre edebilmektir. Her gün her gün tekrarlayan küçük adımlar büyük hedeflerimize doğru yolculuğumuzda bize rehber olacaktır. Sabah rutinlerinizden egzersiz alışkanlıklarınıza, temel öğünlerinizden atıştırmalıklarınıza ve uyku düzeninize kadar her adım daha sağlıklı bir yaşam tarzı benimsemize yardımcı olur. Kendinizi bu konuda zorlamayın. Önemli olan küçük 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 bir yerden başlayabilmemiz. Ve siz de kendinize uygun bir rutin oluşturun ve bunu denemeye çalışın. Bir gün denediğiniz olmadı, örneğin iki gün denediğiniz olmadı, üçüncü gün oldu, dördüncü gün oldu, beşinci gün yine olmadı. Ama bu şekilde devam ederseniz emin olun sonunda bir rutin oluşturabileceksiniz. Yani bağlı kaldığınız bir rutine devam edebileceksiniz. Bu yüzden kendinizi tanıyın ve neler yapabileceğinizi planlayın. Örneğin öğünler için neler yapabilirim? Örneğin egzersiz için bana uygun rutin neler olabilir? Ya da akşam mesela neler yapabilirim? Ya da akşam daha kaliteli bir uyku, daha mutlu bir uyku ve ertesi güne daha enerjik başlayabilmem için neler yapabilirim? Bunları düşünün. Unutmayın ki her adım bizim için büyük bir başlangıçtır. Ve bu yolda devam edersek siz de biz de hepimiz başarılı olacağız. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Biraz da olsa yardımcı olabildiysem ne mutlu bana.
Ben de sizin görüş ve önerilerinizi bekliyorum. Bu yüzden bana yorum yazmaktan lütfen çekinmeyin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.